Merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte baş aşağı hesaplaşma oynayacağız. Yani Brawl Stars oynayacağız. Şimdi hangi karakterle oynasam? Bir Nani vardı. Heh, Nani ile oynayacağım. Başlayalım. Oo. Yine sıkıntı, Colt, Crow sıkıntı, bir de Byron sıkıntı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Biraz ekranın ışığı, ışıl, ışıltısını açtım. Da. İnternet yok oldu. Hadi gel artık. İmparator saplar çok kötü. Çok kötü oynuyor İmparator saplar ya. Bunu anına sıkıştırabilirsem çok güzel olacak. Hadi. Hadi. Olmadı be. Neyse belki aşamaya geçtik yani. Maça bir daha girelim. Arkadaşlar bazen Emir diye bir arkadaşım var. Onunla da yani V S atarak videolar çekebiliriz. Oha, iki eksi beş, bu çok iyi. Ben bu maçta birinciyim. Arkadaşlar şöyle, normalde bu bunun atışları böyle yani böyle bunun gibi atmıyor ama bu şöyle atıyor, göstereyim size. Şu an yedi sekizli falan atıyor yani, bayağı iyi. Ki bu kutuyu kırıyor. Adama da bayağı vurur yani. Mesela şununla deneyelim. Mesela. Hayır ya.
Ben oyunun başında demiştim ki kesin birinciyiz. O sırada ben yenilmişimdir. <laughs> Hayır ya, nasıl? Ama gene ekstra iki ışık küresi gene olacak. Çünkü aşamaya geçtim. Dördüncü olunca aşamaya geçiliyor yani. P P süresi ne ya? Oğlum bu ne ya? Bu ne ki? Vallahi hiçbir şey değişmedi vallahi. Öl artık. Öl artık. Yuh. Oğlum videoyu açınca ben niye böyle oynamam kötüleşti? Şöyle şunu alalım. Şuradan bir... Oha yani üçü de yuh. Tabii yenemem oğlum ben bunu. Kaybettik. Dördüncü olamadık. Emek boşa gitti. Şimdi hangi karakterle oynasak? En az kupalı karakterimi oynayacağım burada. Lola, Lola. üç kupa. Yuh yani o kadar, neyse seviyesini arttıracağım da. Yok ya da arttırmayayım. Ne biçim gidiyorum. Arkadaşlar şu anda videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Süper zamanlı dolar ne işime yarayacak ki? Arkadaşlar neydi? Baya izleyen kişi var. Mesela benim bir videomda e, yani toplam bir on dört bin on beş bin falan izlendi. Ama yine de yani şey şeyim çok düşük. Abone abonem sayım çok düşük. yetmiş sekiz yani. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zaten bedava. Yani iki saniyelik iş. iki saniyenizi ayırıp abone olun yani.
Mesela bütün izlenmeleri toplarsak bir yani dünyanın mister Beast'i bile geçerim yani abonelerde. O kadar da değil biliyorum ama da yani geçe yani bayağı izlenme sayım var yani geçemem de bir bir milyon abonem olur yani. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın yani. Bu videoyu izleyenler, öteki videoları izleyenler ne olur abone olun. Arkadaşlar şimdi e, bunu oynayalım. Gigi açmak için. Nerede? Ya da aşamalı mı oynasak? Hiç aşamalı oynamadım. Oynadım da. Yani yeni, yeni şey karakterlerle. Ya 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 ya. O pidi pidi karamel. Ya seçtim yanlışlıkla. Belli acaba güzel vuruyor mudur yani eskisi gibi. Bu ne? Oha çok iyi vuruyor lan. Ya bana ne ultini atıyor da kardeşim. Hadi öl artık. Ölmüyorlar ya. Hiper şarjımın olmasına çok az kaldı. Yes. Üf, orada çok güzel birikti. Şunları şöyle vuralım. Hiper şarjım doldu. Lan nasıl ya? Nasıl öldürüyorlar ya? Yes. Hadi. Hala öldüremiyorum. Oğlum Leon'dan çok güçlü. De ben videodan önce bak bayağı iyi oynuyordum. Şimdi ne oldu lan bana? Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.